Şu Fatih'in e, Roma İmparatoru olma hulyası var mıydı, yok mu?
Hulya değil, plandır o.
Ha, şunu bir anlatır mısın?
Ona hülya denmez, plan. Planın birini gerçekleştirdi. Yani
Yahu mesaj geliyor, Fatih nasıl gavur olurdu diyorlar.
kim?
Roma için.
Fatih
Ne ala
Aziz seyircilerimiz.
gavur mavur olur mu ya? O laf da yanlıştır. Ben sana söyleyeyim. Dördüncü Henri biliyorsun. Henri de Navarre. Ee, sülaleyle ahbap oldu. Navarlar Bourbonların yan dalıdır.
Hı hı.
Yan dalıdır. Şimdi Protestan ve Katolik ligası birbirine girdi. Ve Paris kapılarına geldi Henri de Navarre. Yani dördüncü Henri olan zat Paris kapılarına dayandı. Ve orada müşavirleri kendilerine dediler ki majesteleri geldiniz artık, Paris düşecek ama bir şey yapmanız lazım. Siz de artık şu protestanlıktan vazgeçeceksiniz. Çünkü Fransa Katolik dediler. Ve cevap şudur. Ve alors bien dedi, iyi dedi. Paris vaut bien une messe dedi. Paris bir messaya, Katolik messasına değer dedi. Bu meşhur bir laftır ve değiştir. Bir takım üçkağıtçılar da Paris vaut bien une messe dedir mi idare ederiz canım işte falan. Bu bunu söyledi ve Katolik oldu. Şimdi bundan bir şeyleri benzetiyorlar böyle. Fatih bin Fatih ne olacak? Fatih burada Patriark Roman tayin etti, Roma Patriğini.
ve Ermeni.
Öbür tarafa gider Roma Katolik. Tabii Ermeni yoktu, Ermeni getirdi bir de.
Yoktu o.
O gayet güzel imparatorluğu kurar ve İtalya'ya ayak bastık. Yani Otranto işini bizde mekteplerde falan unutuyorlar ama daha geçen sene iki ciltlik seminer yapıldı. Keşke elimde olsa da getirseydim size. Gelecek toplantılarınızda gösterin. Yani gittik biz de. Bu çok önemlidir. İtalya'ya ayak bastı ve hakikaten ölüm olmasa Gebze Çayırı'nda ve şey Bayezid bu Cem vakası yüzünden geri çekilmek zorunda kalmasa, işte buyur niye kardeş katlediliyor? Tabii ediliyor. Yani Cem Sultan gibi adamı kim sevmez? Ne kadar hayran olunacak bir entelektüel ve deha ama
Ama
Evet.
adamın yüzünden memleket birbirine girmiş ve İtalya'ya adım atamıyor imparatorluk, Fütuhat İmparatorluğu.
Doğru. Geri çekiyor bir de. Gedik Ahmet Paşa'yı.
Yani olacak iş değil. Orada tutuyorlar onu. O altıncı Alexander denen ahlaksız adam, ben demiyorum kendileri diyor Katoliklerin. Boyuna para çekiyor buradan. Sonunda da biliyorsunuz Fransa kralı alıp götürmeye kalktı.
Doğru.
Elimde bulunsun diye.
Kaçırmaya.
Tek gitti ama dedi Bayezid'in ricası üzerine zehiri sürüverdi bir yerine adamın, gitti.
Ve ama naaşına sahip çıktı tabii.
Evet.
O buranın adamıdır. Naaş Bursa'ya götürüldü.
Ona da iyi para verdi canım.
Evet.
Ona da para verdi. Bir sürü
Ve ayrıca
O bile iki üç yıl sürüyor
para verdi.
kaç?
gelmesi.
Dört sene falan sonra gitti değil mi? Bayağı bir zaman sonra.
Bir yerde sakladılar. Yılını tam bilmiyorum. Sen
doksan
Ama yani.
okumuşsundur.
beşte dönüyor geri.
Daha gençsin. Kalır aklında. Yani epey bir şey.
üç yıl sonra dönüyor, evet.
Bursa'ya gömüldü yani.
Yani düşün, evet. Bayağı bir paraya.
Defnedildi. Şimdi bu Roma hikayesi budur. Yani bu alacak bunu. Yani almış zaten ve bunu taşıyacak. Bu bir fütuhat. Çok açık bir şey. Almanya imparatoru olacak değil. Alman İmparatorluğu Roma ünvanına bayılıyor da biz niye bayılmayalım? Almanya'nın neresi Roma? Çok rica ederim. Almanya'nın yarısına Romalılar Barbarya diye bakardı. Bu kadar açık bir şey yani. Biz aslında böyle bir ünvana layıkız tam anlamıyla. Bu kadar basittir bu.
Ya, Roma olabilmek için zaten biliyorsunuz o Rudolf efsanesi neler uydurmuşlar.
Evet.
Yani işte kartal geliyor bilmem ne oluyor falan filan.
Evet. Tabii ya, gelsin buyursun. <laughs> Çift kartlı kartal yani Selçukilerden beri var bizde.
Şey yapıyor zaten o, o Roma Bizans hanedanına mensup herkesi ortadan kaldırıyor ya Fatih. İbn Kemal diyor ki tekfur namında hiç kimseyi bırakmadı ortada diyor.
Evet.
Yani mirasa hak iddia edebilecek herkesi ortadan kaldırıyor bilinçli olarak.
Evet. Tamamıyla bitirdi.
Tamamen yani şey yap.
Dukas, Notaras falan hepsi gitti. Bütün sülale.
Sürekli Bizans diyoruz ama bence seyirciler Bizans yanlış çok sonra.
Bizans yanlış isim. Hayır.
Roman
Doğru.
Bizans'ı on altıncı asırda Bizans tabii kullanılıyormuş daha evvel. Doğru. Tek tük Avrupalı yazarlar ama on altıncı asırda tamamen siyasi anlamda verilip Roma Germen İmparatorluğu'nun namusunu ve ismini kurtarmak için veriyorlar. Çok açık.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum size. Şimdi yani ben Halil İnalcık ve sizi tanımaktan çok memnunum. Yani aynı dönemde yaşamaktan e, yok yani yok yok yani bu yani
Ha ben aynı adamlar değiliz tabii. Hocanın kabına, kabına eremeyiz. Kap ne demek söyle.
Ha.
<laughs> Ne demek?
Ne demek?
yani hocanın çapına yani ya, ama şu hocam yani gerçekten de yani gerek Halil hocamız gerek siz yani Türk tarihçiliğinin önemli isimlerindensiniz.
Çapına işte yani.
Ama benim e, benim şey dikkatimi çeken bir şey var.
En önemli canım, ne önemli? En önemli de. Şey yapıyoruz.
Size son zamanlarda çok saldırıyorlar.
Evet.
Niye?
Yani niye? Yani Türkiye'nin bir önemli tarihçi.
Ticari olabilir.
Hı.
Ticari olabilir. Çünkü tenkit yapılması lazım gelen bir şeydir.
Hı hı.
Tembih olur, düzeltilir. Fakat ben bunun ticari olduğuna kaniyim. Yani o kalkıp orada Haçlı Seferi falan dedi. Haç maç yok, sırf sefer var orada. Millet, yani bence ticari bu.
Ya bütün mesele şeyden başlamadı mı şimdi?
Bu medya işine millet çok
Senin
Hı.
bayılıyor.
medyayı kastetmiyor.
polemikler.
Hayır hocam şimdi, şimdi şey oldu.
Medyayı kastetmiyor.
Öz, özellikle
Evet.
Akademik camiada.
akademi Yani son son zamanlarda özellikle bu dediler ya İlber Hoca ta, şeyini kesti.
Evet.
Hmm, tarafını tarafını tespit
Tarafını tespit et.
Ne tarafını tespit etti, nedir, ne tarafı?
etti, ihanet etti filan diye. Yani milli mesele
Peki onların ne tarafı oluyor?
Devletçi olmuşsun sen, mesele o.
Yani şimdi ne devleti ya,
Yahu.
Of.
herkes devletçi.
hayır yani şu var mesela Ermeni meselesinde siz çıkıp Türkler Ermenileri katletmedi diye mi oldu bunlar?
Evet. Katletme demedim, bu bir katliamdır, mukatele, karşılıklı.
Hı hı.
Burada jenosit başka şeydir.
Hı hı.
Yani Alman devleti namusunu kurtarmak için ve sivil kuruluşları da hiçbir şekilde solla alakası olmayan bir takım vakıflar inanılmaz açılımlarda bulunuyorlar. Ders kitapları işine el atıyorlar bütün dünyada demokrasi adı altında.
Niye?
Çünkü efendim Holocaust, yani Yahudi ırkına yaptıkları şey hakikaten silinmez bir rezilliktir. Silinmez bir rezilliktir. Yani e, Goethe'nin, Schiller'in, işte Elisabeth Schwarzkopf dinletti yani. Wagner'in, Strauss'un, Rilke'nin, daha say say tarihçilerin, Mommsen'in halkı, onlarla övünen insanlar.
Rilke'nin.
Das Volk der Dichter und Denker denirdi. Şairlerin ve düşünürlerin halkı. Bu Dichter'le Denker'i Doktor Kraus, Richter und Henker yaptı. Yargıçlar ve cellatların halkı yaptı. Bu yeni nesilleri çok sarstı. İlk önce harpten sonra bu kadar şeyin farkında değillerdi ama benim yaşımdaki ve benden gençler tabii, harp sonrası jenerasyon, Amerikan işgal kuvvetleri bir eğitime çok önem verdi.
Hı.
Yani antidemokratiksiniz ve e, şeysiniz, ırkçısınız. İşte bu Yahudi işini yaptınız. Bu telkin edildi. Yani bu Alman halkının uzlaşması da değil, yalan. Alman halkı kendi tarihiyle bağdaşmış, barışmış. Yok öyle bir şey yani.